Şarkıya başlamadan önce kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Başlıyorum. Yine mi aksiyon, yine mi ben? Ekrana bak hemen T V Man. Top top yes yok, bittin sen, sana son uyarı, sesini kes, kaç git hemen. Ey. Hazırsanız başlıyorum. Hazırsınız galiba. Let's go. Yine mi aksiyon, yükseldi tansiyon. Geldi T V Man, kaçacak yer arıyor. Sağa sola bakınıyor, vallahi acımıyor. Patlıyor şarkıyla, şarkıyla patlıyor. Şarkı başladı, like'lara bastık. Hazırız galiba, sesleri açtık. Skibidi top yes top yes top yok. Bıktım artık, çok oldu çok çok. Her an ışığım takipte, konuşur kalite. Skibidi panikte, elinde valizde gönderdim tatile. T V Man sanki bir makine. Karşımda durma, git önümden yok ol. Sifonu bir çektim, tek yumruk ve gol. Ekranım masmavi, neredesin alo? Aksiyon macera T V Man'de bol. Ben yokum, sadece var Titan. Beni iyi tanı, al yanına bir kitap. Bu arada dostum benim kameraman. Düşmanı çok, etrafta kamera var. Okey. Yine mi aksiyon, yine mi ben? Ekrana bak hemen T V Man. Top top yes yok, bittin sen, sana son uyarı, sesini kes, kaç git hemen. Yine mi aksiyon, yine mi ben? Ekrana bak hemen T V Man. Top top yes yok, bittin sen, sana son uyarı, sesini kes, kaç git hemen. Yine mi aksiyon, yükseldi tansiyon. Geldi T V Man, kaçacak yer arıyor. Sağa sola bakınıyor, vallahi acımıyor. Patlıyor şarkıyla, şarkıyla patlıyor. Karşımda durma, git önümden yok ol. Sifonu bir çektim, tek yumruk ve gol. Ekranım masmavi, neredesin alo? Aksiyon macera T V Man'de bol. Ben yokum, sadece var Titan. Beni iyi tanı, al yanına bir kitap. Bu arada dostum benim kameraman. Düşmanı çok, etrafta kamera var.